Arkadaşlar şöyle bir kutu var burada. Ceylin'den Cemoş'uma yazıyor. Bana kitap almış.
Bir şey söyleyeceğim. Her şeyi anlarım da.
Kanka neden dedik var?
Kanka deprem dönemindeyiz.
Çok
Düdük yanında Faber-Castell'in simli kalemi. Bir adet I love you diyen I love you.
I love you. Ama love you.
Bir şey söyleyeceğim bak, gene bitmek üzere her şey. Ona göre.
Eyvah eyvah.
Eyvah eyvah.
Bitiyor. Evet, çikolata dolu bir kutu. Teşekkür ederim.
Şunları açmak istiyorum.
Aç. Arkadaşlar içinde parfüm, oje ve pizzalı. Ah, kolalı lipstick. Çok güzel. Arkadaşlar gerçekten hediyeleriniz çok tatlıydı ve çok düşünceliydi. Hepsi için teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. El sallasana kızım.
Görüşürüz.